Biz gerçekten, eee, çok hızlı bir haz çağında yaşıyoruz ve tüketim toplumu da maalesef bunu, eee, her gün bize daha da çok vurguluyor ve bu bizi maalesef ki bardağın aslında dolu tarafını değil, boş tarafını gör gör gören bir toplum hâline ve insan hâline getiriyor ve sürekli bir şeyler arıyoruz biz. İşte, şuna sahip olunca tam olacağız, bunu yaparsak tamamlanacağız gibi ve bu eksiklikler hiç bitmiyor. Sizin de dediğiniz gibi tam değiliz ama aslında eksik de sayılmayız. Ben burada şeye çok kıymet veriyorum, eee, arada i kendimize bir demlenme vakti ayırmamıza. Yani bu gün içindeki bir beş dakika duruş ya da hayatın belirli dönemlerinde ki ben bunu ergenlikte de orta yaşta da çok kıymetli buluyorum. Bunu ayırdığımızda bir dönüp kendimize bakıyoruz. Kimiz, neyiz, olduğunu sandığımız insana benziyor muyuz, değil miyiz? Ve bu öz güveni de getiriyor, öz sevgiyi de getiriyor. Ben hep, eee, yaşantımda şunu fark ettim. Mesela insan tanımadığı hiç kimseyi sevemiyor, tanımadığı hiç kimseye güvenemiyor ama dönüp bu sefer diyoruz ki benim niye öz güvenim eksik? E, çünkü hiç sormuyoruz ki biz kendimizi gerçekten tanıyor muyuz?
Ya insan kime güvenir değil mi? Tanıdığına güvenir yani.
Evet, yani insanın
Begüm ne süper bir şey söyledin ya. Vallahi kitabı alıntılayabilirim.
Teşekkür Teşekkür
Ama referans yazarım söz. Yani insan tanımadığına gerçekten güvenemez ve harika bir nokta gerçekten. Ve bu bir derdim varım belki en önemli derdi bu işte. Çoğumuz hani ne olduğumuzu çok bilmediğimiz için. Bu arada tam Begüm'ün çağrıştırdığı bir şey, bu arada sözünü kestim özür dilerim ama unutmadan bir şey söyleyeyim. Mesela şu anda acık, acıkan var mı? Nasıl, karnınız aç mı? Lahmacun söyleyeceğim de onun için soruyorum. Şey. Ha. Ya mesela bak şu anda aramızda aç olan vardır, susuz olan vardır, tuvalet ihtiyacı vardır. Bunlar gayet doğal şeyler ama burada oturmaya devam ediyorsunuz mesela. Değişik. Bir fareye bunu yaptıramazsınız. Çünkü şu temel biyolojik ihtiyacı geldi mi kralını tanımaz. Sinan Canan konuşuyormuş ne yani? Basar gider. Ama siz mesela onu çekip burada durabiliyorsunuz ve bunu yapabildiğimiz için biz bakın en temel biyolojik ihtiyaçlarımıza bile belli bir süre ket vurabilen bir canlıyız. O satın almalar, o sürekli tüketmeler, o eksiklik hisleri, hisleri ne zaman olmuyor bizde? Yüksek gördüğümüz bir şeylerle uğraştığımız zaman. İnsanı daha yüksek yapacak, yüksek hazlar dediğimiz bilim, felsefe, maneviyat, işte düşünce, estetik vesaire vesaire. Bunlara yöneldiğimizde insan bir tuhaf bir varlık oluyor. Öbür taraf hayvanlarla paylaştığımız taraflar. Ye, iç, yan gel, yat, üre. Bunu herkes seviyor. Şempanze de bayılıyor. Ama biz bunları yapınca işte kesmiyor bizi. Geçici bir süre haz veriyor ama sonrası ya biz bunları yapmaya mı geldik oluyor. Ve işte Begüm'ün dediği gibi, demin konuştuğumuz gibi iki dakika durduğunda Ya diyorsun bir dakika ya. Bu dünyada başka bir şey var. Ben şu Açık Beyin'in iki bölümünü daha izleyeyim diyorsun mesela. Nasıl ürün yerleştirme? Süper.
Evet, onun için de yani sanırım yolun sonu, aslında yolun hiçbir sonu yok. Sadece bu yaşam döngüsünde belki son dediğimiz bir son var. E, bu yolu sevmek en kıymetlisi. Çünkü yol hep sürprizler, hep değişiklikler, hep hediyeler. Bu, bu yola konsantre olup yolu sevmek herhalde ki bu dünyada en büyük kazanç diye düşünüyorum.
Vallahi bu kısım reels olur, ben sana söyleyeyim. Gideri var. Burayı keser paylaşırlar şimdi, bak ben söylüyorum. Ya hakikaten çok önemli. Belki de temel dertlerimizin birçoğuna gönderme yapan bir muhabbet açılmış oldu. Esas yani kim olduğunu bilene dünya işlemiyor gerçekten. Yani hakikaten öyle bir durum. Ve o da hani yarın sabah saat dokuzda bitirebileceğimiz bir iş değil yani. Ömür ne kadarsa o kadar da sürecek bir yolculuk. Ağzına sağlık. Çok çok teşekkür ederim.